Bugün dokuz Ekim iki bin yirmi beş Tahmin Gıda'nın kafesindeyim. Ben Öztürk Demirci. Tahmin Gıda imza yetkilisi Alaaddin Behar bana bir mail atarak firmanın feshedileceğini söyledi. Şu an Tahmin Gıda'nın merkezine geldiğimde her şeyin tamam olduğunu, açılamaması için buranın hiçbir eksiklik olmadığını belgeliyorum. Her şey tamam. Sadece bir şeyleri gizlemek adına burayı açmıyorlar. Beni devre dışı bırakmak için bunu yapıyorlar. Her şey tamam. En kısa zamanda savcılığa suç duyurusunda bulunacağım. Her şey tamamken neden firma ile Gazi Osman Paşa, GOPAŞ arasındaki sözleşmeyi feshettiler bilmiyorum.